Merhaba arkadaşlar. Şu manzaraya bakın. Harika. Yazı ayrı, kışı ayrı. Bugün güneşli bir hava var ama yine de soğuk. Bakın nereye gidiyoruz? Ejder'le bizle beraber geliyor. Aşağıya, aşağıdaki bütün köpekleri açmaya, köy düzenine geçmeye. Köyde artık bizden başka hiç kimse kalmadı arkadaşlar. Şimdi yavruları getireceğiz. Ah araba ah. Ulan araba ne çektim senden ya. Gerçekten arabanın tam bu zamanda gerçi normal soğuk akünün ömrü bitti. 2 yıl olmuştu alalı. Kardeşim Erhan var İzmir'de. İzleyicimiz. Selam olsun ona. Onunla konuştuk. Abi diyor eskisi gibi değil diyor aküleri. Tam 2 yıla göre yapıyorlar ki satışlar çoğalsın. Yani eski aküler yok diyor. Benim akü de 2 yıl oldu. Tam üstüne soğukta da kalınca akü tamamen bitti arkadaşlar. Artık 2 yıl iyi dayandı ince akü. Artık tamir mi yapılır? Yenisi mi alınır? Bilmiyorum. Problemler yaşıyoruz. Bu sefer aküyü alıyoruz. Marş dinamosunda sorun çıkıyor. Çünkü sürekli marş basıyorsun çalışması için vesaire vesaire. Şimdi arabamız olsaydı arabayla gidecektik. Ama yürüyelim. Güzel bir yürüyüş yapalım. Manzaralarımıza bakalım. Kimler geliyor? Dumo! Dumo sen bu aralar coştun Dumo. Arkadaşlar Dumo gerçekten bu aralar çok coştu. Yani önüne gelene neredeyse dalıyor. Erkekler hariç dişilere dalıyor. İşte böcüge dalıyor. Ondan sonra Mars'a dalıyor. Böcügüm? Böcügüm birkaç gündür morali bozuk ya sanki. Evet. Şimdi böyle ilerleyelim. Birazdan köpeklerin hepsine haydi diyeceğim, açılın. Koşun köye doğru. Yavruları sırt çantası aldım. 2-3 tane artık ne kadar koyabildiysek mecbur o şekilde götüreceğiz arkadaşlar.
Bu neyin nesi böyle?
Zavuşki, sen mi dolandın oğlum buralarda? Buralarda bir şeyler gezmiş. Böyle gelmiş. Oo, aşağıda. Evet. Bizi bekliyorlar. Böcük.
O kadar mutlu olacaklar ki. Tek korkum gene Azat. Yolda giderken Doçka'ya sarar, birine sarar. İşte araba olmadığı için arkadaşlar şu anda mecbur böyle açmak zorundayız. Yani yavruları bile sırt çantasıyla getireceğiz. Şurayı açmışlar. Burada şey aldılar, toprak aldılar yol çalışmalarında. Evet, şuraya dolanıyorduk şöyle. Buradan kestirmeden gidebiliriz. Bu iyi oldu. Lan Kanas, ayağını mı kaldırıyorsun? İşerken ayağını kaldırıyor sanki. Herif oldu. Kanas. Oo, parmağım biraz üşüdü. Üf, birazdan konuşamayacağım. Soğuk. Gidiyoruz. Böcük. Ay böcüğüm var, böcüğüme. Kim o? Tanıyamadın mı? Böcüğü görüyor musunuz arkadaşlar fiziğini? Hop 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 hop. Hey! Bak. Hey! Böcük çok fenasın böcük. Böcükte geri vites yok ya. Fiziği gördünüz mü? Böcük diyorum ya arkadaşlar. Büyüdüğü zaman çok güzel fizikli bir dişi olacak. Çok da güzelleşmeye başladı. Böcüküm. Atom karınca böcük. Fındıkım ya. Şimdi düşünün işte. Yıldız'ın şu an işte sırt çantasını da götüreceğiz ya. İşte onları da düşünün. Her biri bir böcük Venüs adayı. Her biri bir rüzgar adayı. Belki de daha iyisi. Çünkü gerçekten Yıldız'ın her yavrusu bende heyecan yaratıyor arkadaşlar. Azat Yıldız çok iyi tuttu. Bak bak bak. Evet. Hey! Baylar ve bayanlar. Kış sezonuna başlamış bulunmaktayız. Birazdan kapıyı açtığımda hepiniz özgürlüğün tadını çıkaracaksınız. Ah. Üşüyorum ya. Azat o. Üşüyüm benim. Evet. Artık zamanı geldi.
Sakin. Heyecan yapmayın. Evet, şimdi açıyoruz fakat kulübeleri geçen seneki gibi kapısını açık bırakacağım. Tilki gelir, başka bir hayvan gelir, içeride yatar, barınır diye. Haydi bakalım. Oo. Haydi, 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 haydi. Haydi herkes koşsun. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Orayı çek. Böyle yaklaşabilirsin. Haydi bakalım paşa. Haydi koş. Haydi, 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 haydi. Evet. Gurce. Gel. Hadi koş. Hadi Gurce. Evet, yavrular da sırası. Halimize bak. Böcükler, bızırıklar gidiyoruz, tamam mı? Çantanın içinde. İdare edin, tamam mı? Bak Doçka'ya neler yapıyorlar bak. Ya Ejder ayağımın altında gezme, düşüreceğim beni. Haydi oğlum benim Azat. Bak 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 bak. Kanasa bak kanasa. Aslanım benim. Aslanım benim. Oo, şu duruşa bak duruşa. Koçum benim. Geliyor gelmekte olan Kanas. Üşüyorum. Ah, sırt çantamda 3 tane yavru var. Biri annemde. Şöyle şurayı geçelim.
Islanmasın ayaklarımız. Heh. Diğerleri nerede? Evet, gidiyorlar. Ben de yavrularım ben de kokla. Bak arkada. Tamam tamam tamam. Oo, bu kış sizinle çok işimiz var. Vallahi var ya, kafayı bir bozarım. Acayip var ya, hepsini azaltırım arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Allah öyle görünüyor ya. Ya Yıldız dur ya. Sıkıştırma hayvanı hadi. Hepsi çok mutlu. Aha geliyor manyak, geliyor arkada. Neye gel kulaklar diktin? Bak. Rahat dur bak oğlum. Ya arkadaş sana doktora moktora mı götürsek seni ya? Tamam tamam tamam. Sakin. Hadi. Dakika bir gol bir olacak şimdi. Hadi yürüyün, koş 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 koş. Hadi köye, hadi köye. Yapma şunu ya. Gel. Gel hadi gel, hadi gel Azat. Hadi üşüyorum zaten. Haydi. Oğlum bak, sorunsuz sıkıntısız gidelim hadi. Gel gel. Araba geliyor. Neyden korkuyorum biliyor musunuz? Bak. Köye girince Azat'la Doşka birbirine girebilir. Bak. Tam köye gireceğiz ya. Allah'ım ya. Vallahi billahi Azat ya. Hey! Tamam Azat. Ya sen ne beter bir hayvansın ya. Vallahi baktım olmuyor. Doşka'ya gönderirim. Manyak ya. Ya bir taktığına var ya, takıyor. Köye geldik. Yorulduk. Şuraya da çıkalım. Azat'ı hemen bağlamam lazım. Yavrular ne kadar ağırmış ya. Ha, düşündüğüm şey olmaz inşallah. Siz çok ortalığı karıştırıyorsunuz. Azat! Tamam tamam tamam. Azat nerede? Ya dur Venüs. Hadi bakalım.
Oh. Tamam, sakin. Şu yavruları indireyim hemen. Gel Azat alayım hemen gel. Azat gel. Gel seni bağlayayım da. Gel bekle oğlum. Azat gel. Azat. Gel. Gel bak. Tamam gel. Dur, yerler kayıyor. Baş belası ya. Vallahi baş belası ya. Abi bir de bunlar var. Ha. Paşa. Zao. Paşa da takmış kafayı Zao'ya. Vay do. Şuraya bak şuraya. Ha. Heh. Ulan senin de var ya başka bir icraatın yok ha paşa. Durup durup dikiliyorsun. Zao şimdi seni eline bir alacak. Bir ayırmayacağım ben de. Zao geldi. Başının belası. Başının belası paşa geldi ha bak. Şero Doçka'ya taktı. Evet, Azat'ı bağladık. Oo. Şero gel. Zao. Çarparsan kızmayacağım. Bak. Paşa senin yaptığın da bu yani. Kusura bakma. İşin gücün bu. Başka bir şey yok. Zao diyor ki bu nereden geldi ya? Paşa Zao'ya takmış. Böyle. Geldik mi gene köye? Azat Reis. Bakalım bu sene başımıza neler getireceksin Azat Reis. He? Şimdi Zao, Azat, Azap açamıyorum. Gidiyorlar. Şu da olabilir. Zao çünkü biraz üçkağıtçı olduğu için kim canını sıktıysa ona dalıyor. Azat'a mı kıl kapıyor? Azap'la birlikte Azat'a çökerler. Yaralarlar. Hayvan yerinden kalkamayacak hale gelir. Bulamayız, Allah korusun. Bu tür durumlar yaşayabiliriz. Doçka burada, tavuklar burada. Biraz önümüzdeki günlerde sistem kendini belli edecek. Hey! Tamam. Bak, bak. Lan tamam. Bak işte korktuğum şey. Paşa! Allah, paşayla. Paşa. Dur! Bırak, sakin. Zao çık şuradan. Çık Zao. Zao! Tamam sakin bırak. Bırak sakin bırak. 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 Tamam tamam tamam. Geç. Gel gel gel. Tamam karıştı tamam. Bu sene işimiz çok. Sıkıntı yaratacak erkekleri. Tamam. Lan.
Gel buraya. Gel buraya. Tamam Zao. Tamam. Ben sıkıntı yaratacak erkekleri göndereceğim arkadaşlar. Tamam. Tamam. Bakın şu an Azat açık olsaydı hala artık böyle Azat iyice rezalet duruma getirene kadar ayıramayacaktık. Gel. Yok. Ben bu sene sıkıntı yaratacak köpekleri göndereceğim. Bak Faça ile Paşa boğuşuyor. Tercih Paşa olacak. Faça çünkü bizim. Doçka'ya gönderebilirim. Ya Şero da dalıyor arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Ben dedim bu köye geldiğimizde sıkıntı. Azat'ı zar zor yakaladım, bağladım. Şero berbat ya. Gel Zao. Tamam bir şey yapmazlar daha. Tamam. Arkadaşlar ben tekrar söyleyeyim, Doçka'yı dediğim gibi sahiplendireceğiz. Yazan arkadaşlar olursa 2-3 gün içerisinde veririz. Yoksa ben Doçka'yı da Paşa'yı da göndereceğim. Sürekli bu şeylere yaşamak istemiyoruz. Bakın buraya geldiler. Belki de günün heyecanıydı bilmiyorum ama gördüğünüz gibi burada böyle bir kargaşa çıktığı zaman hele Azat'ın açık olduğunu düşünün. İşte Azap'ı tuttuk içeri koyduk. Hepsi birbirine girdiği zaman burada sıkıntı yaşıyoruz. Köpek sayımızın çok olduğunu tekrar söylemeye gerek yok. Zalo çok hain bir adam. O da geldi Paşa'ya daldı. Anlamadığım şey Şero da Paşa'ya daldı. Paşa da gerçekten yani babasının kendisi ya, öyle söyleyeyim. Yani adam hiç ses bile vermiyor. Tuttum çektim götürmeye çalışıyorum. Hala dönmüş onlara hücumlamaya çalışıyor. Yani biraz deliler arkadaşlar. O yüzden bize sıkıntı yaratacak. Bunu bir çaresine bakmamız lazım. Paşa'yı artık gönderelim. Doçka'yı da gönderelim. Ondan sonra yavrularımızı verelim. Burada geri kalan gönderebileceğimiz varsa onları da gönderelim. Bu kış çetin geçecek. Bir de bu kadar şeyle uğraşmayalım. Yoksa biz şimdi Doçka'yı getirin dediler. Doçka'yı getirdik. Paşa kalsın dediler. Paşa kaldı. İşte vesaire vesaire. Biraz bunun şey yapalım. Önüne geçelim artık. Şu an ortam sakin. Doçka'yı götürdük. Paşa'ya götürdük.
Azat bağlı. En önemlisi o. Azat içeride. Bunu bir düzene sokmamız lazım. Ya onlar buraya geldiler ya, bir heyecan. Buradaki dişçiler mişçiler de vardı. Onun heyecanına birbirlerine daldılar. Ama bahsettiğim gibi. Paça gene canavara dönüştü. Tamam tamam abi, bir de bu psikopat var. Bu da ortalığı çok karıştırıyor. Bir şey yapmalı. Tamam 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 bak. Bir şeyi yapmalı. Evet, herkese iyi günler. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.